Counter Strike ikide F P S arttırma ve oyunu oynamak için rekabetçi bir şekilde en iyi F P S ayarları. Bu video iki başlıkta olacak. Birincisi düşük donanımlı bilgisayarlar için, biri de F P S'i en yükseğe çekip size rekabetçide oyunu kazandıracak şekilde ayarlar olacak. Görüntüyü uzat, farklı ayarlar falan. En iyi oyunu oynayabileceğiniz ve kazanabileceğiniz şekilde ayarlar olacak. İkinci ayarlar. İlk ayarlar ise düşük donanımlı bilgisayarlar için iyi ayarlar olacak. Diğer ayar ise dediğim gibi oyunu rekabetçide kazanmak için en iyi ayarlar olacak. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup bildirimleri açın. Discord'a gelip bana sorular sorabilirsiniz sunucuda. İlk önce oyun içi ayarlar var. Oyun içine girdikten sonra video kısmına geliyorsunuz ve Aspect Ratio denilen kısmı normal dörde üçe çekiyorsunuz. Resolution'da bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz olacak. Bundan kötüsü görüntü olarak olamaz ama mecburuz. Donanımımız düşük. Görüntü kalitesini düşürürsek işlemciye yük biner. Görüntü kalitesi yani çözünürlük artarsa ekran kartına yük biner. Advanced video ayarlarına geliyoruz. Wait for vertical scenes disable yapıyoruz. Aşağı kısımdan individual ayarının altında texture filtering mod var. Onu bilinear yapacağız. Ambient ayarında disable yapıyoruz. High Dynamic Range ayarı ise performanslı olacak. Fidelity F X. Bu ayar normalde bunu arttırdığınızda F P S'iniz de artar. Ama bazı P C'lerde ters etki yapabilir. Normalde arttırdığınızda F P S'iniz de artıyor ve görüntü artıyor. Eğer bunu arttırdığınızda kötü oluyorsa disable yapın. Komple kapatın. Şimdi vereceğim kayıt defteri yolunu kayıt defterini açarak o üstteki kısma yazıyorsunuz. Vereceğim yolu. Sonra burada image file diye başlayan dosyanın içine sağ tıklayıp yeni key oluşturuyorsunuz. C S iki nokta exe olacak. Sonra C S iki nokta exe'ye içine sağ tıklayıp gene klasöre sağ tıklayıp yeni bir key oluşturacaksınız. Bunun adı da perf options olacak. Sonra bunun içine giriyorsunuz. Perf options klasörün içine new deyip dword otuz iki byte olanı seçip yeni komut ekleyeceğiz. G P U Priority Class ismini veriyoruz buna ve ayarları da bu şekilde yapıyoruz. Oranını üç ve base ayarında ise hexa olanı seçeceksiniz. Bu ayar ise oyun işlemcinize öncelik, oyunu öncelik vermesini, işlemcinizin oyuna odaklanmasını sağlayacak. Bir de C M D'de yapacağınız bir şey var. Admin olarak çalıştırıyorsunuz C M D komut satırını. Sonra vereceğim bu komutu giriyorsunuz ve enter diyorsunuz. Ondan sonra işlemeye başlıyor. Kısa zaten. Sonra power planına giriyorsunuz. Yani güç yönetimine bilgisayarınızın. High performance kısmını seçiyorsunuz. Bu ayar iki ayar için de geçerli. Oyun içi ayarına kadar diğer yaptığımız her şey ikinci ayarlar için de geçerli. Yani sadece oyun içi kısmını bırakın. Diğer ayarları en iyi F P S ve en iyi oynanış için olacak o ayar için de yapın. High performansın içine giriyoruz ve olması gerekenler şunlar. İşlemci güç planında minimum işlemcinin çalışacağı oran yazıyor. Minimum kullanımda. Bu yüzde yüz olması lazım. Mantıken olmaması lazım diye düşünüyorsunuz ama Şöyle bir şey, Counter Strike iki işlemciyi çok kullanan bir oyun değil. Kullanmadığı için de işlemci yüksek hızlara çıkmıyor. Bunu yüzde yüz olarak kullanırsa, yani yüzde yüz hız olarak kullanırsa işlemciyi ne kadar kullanacağına bakmaz. Mesela yüzde on beş bile kullansa işlemci yüzde yüz hızını verecek anlamında bu. Maksimumda da yüzde yüz olacak zaten, orası da kesin. Herkeste bu ayar olmaz. Olanlar varsa çekirdek park etme ayarı bu. Boşta çekirdekler yatıyor. Dediğim olay, işlemciniz boşta rahata gelirse çekirdeklerinin bazılarını çalıştırmaz. Bunu yüzde yüze alırsanız, hepinizde yoktur bu ayar. yüzde yüz alırsanız çekirdek park etme olayı olmaz. Hepsi işlemcinin çekirdeklerinin hepsi çalışır. Yeni işlemcilerde var bu ayar büyük ihtimal. Ben önceki P C'lerde böyle bir ayar görmedim. Link State Power diye bir ayar var. O da off olacak. P C Express'in altında. Ekran kartı ayarları var. Bu dediğim ayarların hepsi diğer ayarlar için de geçerli. Direkt oraya atlamışlar. Büyük ihtimal bunları duymayacak. O yüzden videonun tamamını izlemeniz önemli. Bu ayarların hepsi diğer ayarlar için de, iyi oynanış için de geçerli. Maksimum F P S ve rekabetçi de daha iyi oynanış için. Game Mode Settings'e giriyoruz. Zaten bu oyun modu. Bunu enable yapman gerekiyor. yüzde beş falan F P S arttırıyor bu. Sonra Game Mode kısmında sağ tarafta grafik ayarları var. Ona tıklıyorsunuz. Grafik ayarları açılıyor. Oradan bunu on yapıyorsun. Aşağıya geldiğinde buraya Counter Strike ikinin logosunu ekliyorsun. Counter Strike'ın exe dosyasını ekliyorsun. Dosyasını bulup Steam'de oynuyorsun genelde. Steam'e giriyorsun. Steam Apps'e giriyorsun. Common'a giriyorsun ve oyunlar çıkıyor. Oyunun içine giriyorsun. Game dosyasına giriyorsun ve Win altmış dörde giriyorsun. Counter Strike iki exe'sini gördün. Onu ekliyorsun. Sonra üstüne tıkladıktan sonra Options'ta High Performance olacak. Onu seçeceksin. Böyle. İyi F P S almak isteyenler, düşük patates bilgisayarlar için en yüksek F P S almak için bu ayarlar lazım. Bir de dediğimiz olay, sağlam P C'm var ama ben görüntü umurumda değil. Kötü olsa da iyi olsa da ben full F P S, yağ gibi görüntü ve full rekabetçi oynuyorum. Bana kazandıracak ayarları ver. Adamı büyük göreyim, vurayım direkt falan diyorsan bu ayarları yapman lazım. Neymiş o ayarlar? Bazı grafik ve görüntü ayarları. İlk kısım video kısmı. C S ikide çözünürlük seçeneklerinde rekabetçide üç seçenek var. on altıya dokuz bin seksen p normal, on altıya on bin altı yüz seksene bin elli ve dörde üç bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış. Hiç bunlarda oynamadıysan bin seksende kalabilir ama genelde rekabetçi dörde üç oynar C S ikiyi. Şimdi buradaki ayarlarımız baştan başa Color Mode, Computer Monitor, parlaklık yüzde yüz, en boy oranı dediğim gibi burayı seçeceksin istediğini. Üçünden birini dene. Resolution'da ikisini de aynı anda yapıyorsun. dörde üçe aşağı iniyorsun. bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış gibi. Görüntüleme modu tam ekran, full screen. Yenileme hızı maksimum olanı seçeceksin. Monitörünün maksimum hertzini seçeceksin buradan. Mesela monitörün yüz kırk dört hertz'dir ama sen altmış hertz'e kullanıyorsundur. Buradan arttıracaksın. bin dört yüz kırk p monitörün varsa da çözünürlüğü gene uçurmadan dediğim ayarlarda kullanmaya bak. Hem F P S'in artmış olur hem de Daha büyük görürsün adamları. Gelişmiş video ayarları, grafikler, Advanced Video Settings hemen sağ tarafında. Boost Player Contrast diyor. Onu enable yapıyorsun. Wait for Vertical Scenes diye okunuyor herhalde. Disable yapıyorsun onu. Çünkü F P S kilidini açmak için. Current Video Values. Onu da custom yapıyorsun. Anti-Aliasing Mode dört x M S A olacak. Diğerlerini seçersen F P S kazanırsın ama görüntü bok gibi oluyor. Global Shadow Quality High yapabilirsin. Low'da berbat gözüküyor. Model Texture Medium yapabilirsin. F P S'in artacak. Texture Filtering Mode Bilinear olacak gene. Çünkü F P S artışı sağlıyor. Shader Detail High olacak. Hem görünüş olarak iyi hem de F P S'inde sıkıntı olmayacak. Particle Detail Low olacak F P S artışı için. Ambient ayarı ise medium olacak. Birkaç tane avantajı var. Avantaj sağlayabiliyorsun ve F P S'inde sıkıntı olmuyor. High Dynamic Range Quality modunda olacak. F P S için ve görsel güncellemede aşırı performans sağlıyor. Fidelity F X Disable olacak. Maksimum görüntü için disable yapmanız lazım. Yeniden düzenlenmiş görüntü olmayacak bu sayede. Hem görüntü mükemmel hem de adamları daha net seçebileceksin. Nvidia Reflex ayarı var. Onu enable yapacaksın. İşlemcin hızlı bir şekilde boostlayacak. F P S'in düşüyorsa eğer Fidelity ayarını disable yerine Quality yapabilirsin. O zaman yeniden düzenlenmiş görüntülerde oynayabilirsin. Ama böyle gene görüntü kendine bulanık geliyorsa disable yaparak o ayarı kapatabilirsin. Dediğim gibi Fidelity F X ayarı arttırdıkça F P S arttıran bir ayar. Çünkü yeniden görüntü çiziliyor. Gerçek görüntü olmuyor bu. Bu ayarlarda F P S sorunu yaşıyorsan dört x M S A yerine iki x'i deneyebilirsin. Dynamic Range ise Quality'de kalsın çünkü aşırı F P S artışı sağlayacak. Görüntüler iyi olacak. Bu videoluk bu kadar. C S iki ile ilgili F P S arttırma videosu sağlam oldu bence. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Discord'a gelip sorabilirsiniz. Her şey için destek verip abone olup bildirimleri açarsanız bu videonun karşılığını vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın.